Günaydın değerli misafirler, değerli yönetim kurulu arkadaşlarım, Odea Bank'ın değerli mensupları ve değerli basın mensupları, hepiniz bugünkü lansmanımıza hoş geldiniz. Beşiktaş ailesi olarak bankacılık sektörünün en genç ve yenilikçi oyuncusu olan Odea Bank ile sponsorluk anlaşmasına bugün hep beraber imza atıyoruz. Sektöre hızlı bir giriş yaparak atılımları ve başarılarıyla fark yaratan Odea Bank ile işbirliğine girmekten gerçekten çok mutluyuz. Bugün burada bankacılık sektöründe hızla gelişen Odea Bank ile kulübümüzün bir araya gelişini sizlerle paylaşmak üzere toplandık. Odea Bank'ın basketbola vermiş olduğu destekten ve kulübümüzle yaptığı işbirliğinden çok memnun olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Odea Bank gibi kurumsal firmalarla yaptığımız ortaklıklar basketbol şubemizin hem saha içi hem de saha dışında hızla büyümesine ve daha büyük başarılara imza atmasına katkı sağlayacağına inanıyoruz. Bu yüzden Odea Bank'la yapılan yeni işbirliğimizi sabırsızlıkla beklemekteyiz ve kendilerine Beşiktaş ailesine hoş geldiniz demek istiyorum. İnşallah bu işbirlikleri artarak devam eder ve hem Beşiktaş Kulübü hem de Odea Bank bu işbirlikteliğinden memnun olarak e, ilişkilerine devam ederler. Şimdi basketboldan sorumlu yönetim kurulu arkadaşım Hakan Özköse'ye sözü bırakıyorum.
Değerli misafirler, yönetim kurulu üyeleri, değerli Odea Bank e, ailesi ve basın mensubu dostlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Türk basketbolunun en önemli camialarından biri olan Beşiktaş'ın bankacılık sektörünün genç ve dinamik kurumlarında Odea Bank ile yaptığı işbirliğinden oldukça memnunuz. Bu birlikteliğin hepimiz için verimli olacağına inanıyoruz. Eminim ki işbirliğimiz çok başarılı olacak ve uzun yıllar devam edecektir. Bu birlikteliğin iki taraf için de hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Ben hem Sayın Başkanımı hem de e, basketboldan sorumlu yönetim kurulu üyemiz Sayın Hakan Özköse'ye teşekkür ederken sponsorluk anlaşması ile ilgili sözü e, Odea Bank Bireysel Bankacılık Genel Müdür Yardımcısı Cem Muratoğlu'na bırakıyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, Sayın Özköse, değerli basın mensupları ve spor camiamızın değerli üyeleri, öncelikle bizim için böylesine anlamlı bir günde burada bulunduğumuz için gerçekten son derece mutluyuz. Ve mutluluğumu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu minvalde Sayın Başkanıma ve Hakan Bey'e ev sahipleri için, sahiplikleri için de teşekkür ediyorum. Ve sizlere bir kere daha hoş geldiniz diyorum. Ee, bahsedildiği gibi Odea Bank olarak Türk bankacılık sektörüne kısa bir süre önce oldukça da hızlı bir giriş yaptık. Gerek vizyonumuzla, gerek kadromuzla, gerekse de teknolojik altyapımızla sektörde yeni bir rüzgar yarattık. Hedefimiz Türkiye'de herkesi kişiye özel bankacılıkla tanıştırmak ve bunu benimsetmekti. Ee, bunu da hakkıyla yaptığımızı düşünüyoruz. Bildiğiniz gibi bankacılıkta basketbol gibi bir ekip işi. Birbirleriyle uyum içinde, hevesle, tutkuyla maçlara hazırlanıp üst düzeyde performans sergileyen takımlar gibi biz de kendi ligimizde, kendi nitelikli ve yetkili kadrolarımızla başarılı bir tablo oluşturmak gayretindeyiz. Ülkemize büyük gururlar yaşatan kadın basketbol ekiplerine verdiğimiz destekten ötürü ise apayrı bir onur duyuyoruz. Bu çerçevede Türk sporunu köklü kurumlarından Beşiktaş'ın kadın basketbol takımının da yanında olduğumuz için ayrıca bir gurur duyuyoruz. Kendi sektörümüzün genç oyuncularından biri olarak dinamik yapımıza, D N A'mıza uyum sağlayan önemli bir paydaş daha edindik. Bu işbirliğinin doğuracağı güzel sonuçları da tahmin ediyorum hep birlikte yakında göreceğiz. Odea Bank olarak basketbol sporuna da ayrıca çok önem veriyoruz. Bankamızda kurumsal ligde mücadele eden çok başarılı bir takımımız var. Bu takımımızın öncülüğünde hem çalışanlarımızın çocuklarına hem de Koruncuk Vakfı'nın öncülüğünde e, korunmaya muhtaç yirmi çocuğumuza her hafta sonu basketbol eğitimi veriyoruz. Ve onların birlikte ekip olmayı, başarmayı temel alan sporlardan biri olan basketbolla büyümelerini ve desteklemelerini, gelişmelerini desteklemeye çalışıyoruz. Uluslararası arenada ülkemizin daha yüksek sesle konuşmasını istiyorsak, spor kulüplerimizi desteklememiz, genç ve başarılı sporcuların yetişmesine destek vermemiz şart. Başarılarıyla Türkiye'nin göğsünü kabartacağına yürekten inandığımız Beşiktaş Kadın Basketbol takımına bu işbirliğimizde ve bu vizyonumuz doğrultusunda bizlerle birlikte olduğu için son derece bir kere daha teşekkür ediyorum ve bunun da kendi adımıza aldığımız en doğru kararlardan biri olduğuna inanıyorum.
Odea Bank olarak iki bin on iki yılında kırk dokuzuncu sırada girdiğimiz ve rekabetin son derece üst seviyede olduğu bankacılık sektöründe, bankacılık liginde bugün onuncu büyük özel mevduat bankası olduk. Odea Bank bugün hem Türkiye'de hem uluslararası arenada bir başarı hikayesi olarak nitelendirilmektedir. Bizi bu başarılara ulaştıran ülkemize spora verdiğimiz destekle bir katkı sağlıyor olmaktan ayrı bir mutluluk duyuyoruz. Türkiye'nin en köklü spor kulüplerinden Beşiktaş ile Odea Bank birlikteliğinin çok güzel bir dönemin başlangıcı olduğuna da inanıyoruz. Bu işbirliğini hayata geçirdiğimiz için heyecanımızı bir kere daha sizlerle paylaşıyor. İşbirliğimizin tüm Beşiktaş camiasına ve Odea Bank ailesine hayırlı olmasını diliyorum. Ben de çok teşekkür ederim.
Cem Muratoğlu'na çok teşekkür ederiz konuşmasından dolayı. Son olarak da sözü Odea Bank Yönetim Kurulu üyesi Sayın Ayşe Korkmaz'a bırakmak istiyorum. Buyurun efendim.
Ee, Sayın Başkanım, e, Sayın Başkanım,
Yine ses gelmiyor galiba. Şimdi
Sayın Başkanım,
Yok. Bir daha deneyelim.
e, Sayın Başkanım, oldu mu?
olmadı bence yine.
Olmadı.
Şunu şuraya çekelim.
Peki. Özetle hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. E, bugünün bizim için anlamı çok büyük. E, hem içerisinde kadın olan, hem e, basketbol olan, hem de Beşiktaş olan bir e, birlikteliğin içine girdik. E, ben sözü fazla uzatmayacağım. E, şöyle diyeyim, Odea Bank olarak Beşiktaş'ımızın gücüne güç katmaya geldik.
Biz de hem Beşiktaş Jimnastik Kulübü'ne hem de Odea Bank'a bu anlaşmanın şans getirmesini diliyorum. Sayın Başkanım, galiba Ayşe Hanım'a bir forma hediyeniz olacak.
Ee, gözlerinden Ayşe Hanım'ın anladım. Çok Beşiktaşlı gibi geliyor bana. Ben çünkü e, çok Beşiktaşlarla karşılaştığım için kimin Beşiktaşlı olup olmadığını da hemen anlıyorum. O hey, bendeki olan heyecanı Ayşe Hanım da hissediyor. Ona hiç olmazsa bir formayla taçlandıralım.
Evet, bir kez daha hayırlı uğurlu olsun. Ben sizleri tekrar e, yerinize alırken fotoğraf çekimi için Beşiktaş Jimnastik Kulübü Kadın Basketbol Takımı oyuncularından Gülşah Akkaya, Frida Elberbrink, Tuğba Taşçı, Xiomara Morrison ve Begüm Dalgalar'ı sahneye davet ediyorum.
Ee, böyle yan yana olabilir aslında. Tekrar e, yerinizi almak istiyorum. Hem e, anlaşmanın imzalanması için hem de soru cevap için. Bir kez daha bu anlaşmanın hayırlı uğurlu olmasını dileyelim. Başkanım, soru cevaba geçmeden önce e, imzaları da gerçekleştirelim dilerseniz. Sonrasında gazeteci arkadaşlarımızın, muhabir arkadaşlarımızın soruları olacaktır elbette.
Önceliği aşan mı dedi?
Şimdi de soru cevap bölümüne geçiyoruz. E, bu anlaşmanın detayları ile ilgili e, soru sormak isteyen e, gazeteci, muhabir arkadaşlarımız var mı? Yoksa gayet aydınlatıcı bilgiler verildi mi?
Önce.
Galiba bir soru var. Buyurun lütfen.
Öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler.
Ee, bu anlaşmanın mahiyeti nedir? Ee, süresi ne kadardır ve bütçe, yani anlaşmanın miktarı ne kadar? Bunu öğrenebilir miyiz?
Hakan cevap versin bence.
Bu anlaşma e, bedeli iki yüz elli bin dolardır. E, Odea Bank e, iki yüz elli bin dolar ödeyecek bu anlaşmayla kulübümüze.
Sezon sonu.
Sezon sonuna kadar. Yarım sezon.
Şimdi şuna bir açıklık geçirmek istiyorum. Bir buçuk sene. Evet. Şimdi Bu açık, e, anlaşmanın bizim tarafımızdan önemi şudur. Odea Bank'la epey bir zamandır sponsorluk görüşmeleri yapıyorduk. E, ve gerçekten Beşiktaş yönetimi olarak da e, bir şeyler yapmak istiyoruz beraber. E, Beşiktaş'ın hem iletişim sektöründe hem de dayanıklı tüketimde ana sponsorlarımız var. Fakat bankacılık konusunda da bir bankayla ortaklaşa çalışmak istiyoruz. Bunu bir adım olarak görüyorum ben. Biliyorsunuz bizim diğer kurumlardan bize göre farkımız, bizde bir sponsorluk anlaşması imza atıldığı gün başlar ve biz yönetim olarak sponsorlarımızın memnun olmasıyla alakalı azami gayret gösteririz. Odea Bank'ta da bu bir başlangıçtır. Bunun çok daha büyüyerek karşılıklı kazan kazan ilkesine ulaşan bir işbirlikleri olacağını düşünüyoruz. Bunun bir maddisel karşılığından daha fazla bu işbirliğinin başlangıcı olmasından dolayı çok da önemsediğimi camia başkanı olarak belirtmek istiyorum.
Başka sorusu olan var mı?
Evet çocuklar, övünç filan ne oldu bugün, sesiniz kesildi.
Galiba yok.
Bir sorum daha var.
Futbol takımı lider olunca baktım sorularınız gelmiyor fazla bakıyorum. Evet buyurun.
Bir soru daha var, buyurun.
Bir soru daha sorayım. Ee, bir gazetede yer aldı yine. Ee, aynı firma e, aynı basketbol liginde iki takıma sponsor olamıyor diye bir haber çıktı.
Evet.
Ee, bununla alakalı gerekli izinler alındı mı alınmadı mı? Bununla alakalı bilirsiniz.
Cevap vereyim. Odea Bank'ın yine büyük bir camiayla yapmış olduğu bir iş birlikteliği var. Fakat orada isim sponsorluğu var. Bizde ise göğüs sponsorluğudur. Üstelik Futbol, e, Basketbol Federasyonu'na bununla alakalı başvuruları yaptık. Bir sıkıntı yok e, ve e, karşı görüşmemizde de herhangi bir engel oluşturmadığı üzerinde mutabıkız. Herhalde bu haftaki maçımıza da e, resmi olarak Odea Bank e, göğüs sponsorluğuyla çıkacağız.
Galiba başka bir soru yok. Ben hepinize Beşiktaş ve Odea Bank'a verdiğiniz destek ve katılımlarınız için teşekkür etmek istiyorum bir kez daha. Başka?
Son bir iki şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun lütfen.
E, demin de ifade ettim. <clears throat> e, Beşiktaş e, ben ve arkadaşlarımın gelmesiyle beraber epey bir sponsorlukta farklılık yarattığımızı düşünüyorum.
E, bütün adımlarımız hepsi stratejik, planlı olarak gitmektedir. Ve bütün ortaklarımıza, ki bizim için sponsorlarımız bizim birer ortağımızdır, E, onların mutlu olmasına çok gayret gösteren bir zihniyetimiz var. İnşallah Odea Bank'ta bu farklılığımızı göreceğine inanıyoruz, göstereceğimize inanıyoruz. Ve bu anlaşmanın demin de ifade ettiğim gibi bir başlangıç olmasını, ileride hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrar değerli yönetim kurulu üyesi ve değerli profesyonel arkadaşımız Cem Bey'e, e, Genel Müdür Yardımcısı Cem Bey'e çok teşekkür ediyorum Beşiktaş kurumuna göstermiş oldukları ilgiden. Hayırlara vesile olsun efendim. Teşekkür ediyorum.
Evet, bir kez daha hayırlı olsun.